Arkadaşlar şu anda bir av köpeğiyle beraber şu anda fındıklığa indim. Kızımız bakalım beni bulabilecek mi? Saklanacağım. Normalde bulması lazım. Şu fındıklığın arkasına saklanalım. Geliyor. Beni arıyor şu anda. Şu anda beni arıyor. Kokumdan bulacak beni. Kokumu arıyor şu anda. Şu anda beni arıyor. Av sahasında şu anda kokumu o tespit etti. Beni bulması gerekiyor. Beni bulana kadar aramaktan vazgeçmez. Kısık sesle konuşuyorum, sesimi duymasın, yoksa anında bulur. Geliyor. Geliyor. İşin gerçeğini konuşmak gerekirse arkadaşlar şu anda ona idman oluyor. Orada. Orada. Tekrar geri gidiyor. Kokumu arıyor şu anda. Şu anda fındıklıkların arkasında geliyor. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şurada. Burnunu kullanmayı öğreniyor bu şekilde. Sahibini arayarak kokusundan. Çağırmamla gelip bu tarafa gelmesi bir olur. Geliyor. Geliyor. Boynunda çan var. Ben çanın sesini duyuyorum. Şu anda bu bölgede beni arıyor hala.
Geliyor. Orada. Evet. Şuradan geçecek. Tekrardan aşağıya doğru gidiyor. Az kaldı, yaklaştı. Bulacak. Kokumu aldı şu anda. Kızım, buldun mu sen beni? Akıl küpüm benim. Gel buraya. Gel buraya. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Evet arkadaşlar. İngiliz Pointer'ın burnunun ne kadar sağlam olduğunu siz de gördünüz. Köpek benden bayağı bir uzak mesafedeydi ben ondan saklandığımda. Yaklaşık bir ortalama 3 dakika içerisinde buldu. Maşallah.